Liberalizm, bireysel özgürlükleri, eşitliği ve adaleti savunan bir siyasi ideolojidir. Bu ideoloji, insanların kendi hayatlarını özgürce yönetme hakkına sahip olmaları gerektiğini vurgular. Liberalizmin temel ilkeleri arasında bireysel haklar, serbest ekonomisi, hukukun üstünlüğü ve demokratik yöntem yer alır. Liberalizmin tarihsel gelişimi. Liberalizmin kökenleri on yedinci ve on sekizinci yüzyıllarda aydınlanma dönemi düşünürlerine dayanır. John Locke, Adam Smith ve John Stuart Mill gibi filozoflar liberalizmin temel prensiplerini geliştirmişlerdir. Bu düşünürler bireysel özgürlüklerin korunmasını ve devletin sınırlı bir rol oynaması gerektiğini savunmuşlardır. Günümüzde liberalizm. Günümüzde birçok ülkede siyasi partiler ve hareketler tarafından benimsenmiştir. Liberal politikalar, bireysel hakların korunması, ekonomik özgürlüklerin artırılması ve sosyal adaletin sağlanması gibi konuları kapsar. Liberalizm, modern demokrasilerin temel taşlarından biri olarak kabul edilir.